Evet sevgili basketbol severler, gecenin önemli karşılaşmalarından bir tanesiydi.
Evet, oldu.
Güzel bir karşılaşma oldu. Abbas Ağa'nın yılanlarına karşı Muğla Basket takımı karşı karşıya geldi. Güzel karşılaşma oldu. Evet, ilk olarak sormak istediğim, bugün Mustafa Evkuran yoktu. Onur Yüksel koç olarak çıktı. Oyuncu olmayı reddetti bugün.
Evet.
Oynamayacağım dedi. Koç yoksa ben koç olurum dedi.
Mustafa abiyi aratmadığımı düşünüyorum. Özellikle yaptığımız iki transfer hem Anlatamış hem Akın Kandemir beklediğimiz gibi çıkmadı. Bugün oldukça lakayt oynadılar. Muhtemelen onları da değiştireceğiz tekrardan. Yolumuza galibiyet alarak devam ediyoruz. Hiçbir şey bizi bozamaz. En yakın zamanda o iki oyuncunun da kontratından çıkıp kendi kemik kadromuza dönmeyi düşünüyoruz. Teşekkür.
Benim sormak istediğim bir şey vardı.
Tabii.
Yok, hemen sen hemen girdin.
Tabii.
Şunu diyecektim. Bugün ilk koçluk deneyimin oldu. Hani yani yaramaz çocuklara karşı.
Evet.
Yaramaz çocuklara karşı.
Eyvallah hocam. Sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ ol.
Evet.
Çok, çok iyiydi hocam inan.
Yok şöyle diyeceğim. Yaramaz çocuklara karşı koçluk deneyimin oldu ya. Kulaklarını nasıl çekeceksin? Ne düşünüyorsun? Kulaklarından çekmek lazım. Hepsi yaramaz çocuk gibiydi bugün. <laughs>
Evet, çok haklı. Mustafa abi çok haklısın. Onların kulaklarını şöyle çekeceğim. Bir de oynayamazlar. Kadromuz çok geniş. Gerçekten altyapıdan da yetişen oyuncularımız var. Kuzey özellikle.
Kesinlikle.
Yani inanılmaz geliyor. Oynamazlar abi. Hiç sıkıntı değil benim için. Ben kaybetmem, onlar kaybeder. Özellikle şu arkadaş.
Hemen göster.
<laughs>
Şuradaki arkadaş mı? Şuradaki arkadaş mı? Şu mu? Şu yerde oturan mı?
Hiç memnun değilim abi. <laughs> Başka bir şey yoksa abi trafik var. <laughs>
<laughs>
Abi teşekkür ederiz. Hocam tekrar kusura bakma.
Ne demek, ne demek?
Görüşmek üzere.
<laughs>
Teşekkürler.
Yarın 8.
Tamam hocam.
Yarın sabah <laughs> 8'de
Aidatı getiriyorum.
Sabah 8'de bir ceza antrenmanımız var.
Florya'da herhalde koşu antrenmanı olacak.
Evet. Bu kadar yemek. Yani 26 sayı bizim için çok.
<laughs> 30 sayı atıp 26 sayı yemek nasıl bir, nasıl maçtı?
Evet. Basketbol hataların oyundur. <laughs>
<laughs> Evkuran bunu duymasın bilmiyorum. Herhalde bir problem çıkacak. Takım büyük ihtimalle bayağı bir çekecektir yani.
Evet. Evet. Mustafa abi çok kızacak bu duruma. Ben elimden geleni yaptım. Karşı takıma da tebrik ediyorum. İyi akşamlar diliyorum basketbol severler.
Peki sana da başarılar diliyoruz. Bir sonraki röportajlarda sizlerle beraber. <laughs> Evet sevgili Alaaddin Tatlıdede yorgun oyuncularla beraberiz. Hepsi devre dışlar. Maçta koskoca ata ata 30 sayı atabildiler. 26 sayı yediler skorboardda görüldüğü gibi. Evkuran bu duruma ne diyecek acaba? Maaşlar konusuna değindik. Anılcım evet, ne diyorsun?
Abi çok maaşlar konusunda çok sıkıntılıyız. Onur Yüzağ yönetimde yetkili bir kardeş ama 3 aydır maaşlarımızı vermiyor. Bir de üstüne her gün gelip maç kazanıyoruz. Abi sporculuğumuzdan ödün vermiyoruz yani. Biz her türlü işimizi yapıyoruz ama.
Abi biz para falan istemiyoruz ya. Biz su, bir yemek, bir şey yani.
Evet.
Yani en kötü o olsun yani, anladın mı abi?
Bugün bench'te su da yoktu galiba. Evet, hakem masasından su aldı. Hakemlere suları gitti.
Bench'te su yok. Bench'te su yok.
Evkuran bunları
Hiçbir şey yok.
Söz verdi bize.
duyman lazım.
Söz verdi yani.
Maç bitiyor, bir tane sandviç yediriyor, yolluyor bize eve. Ne yemek var ne bir şey var. Ya
Size sandviç,
Servis de yok, yol yok.
anlamıyoruz abi.
Yok.
onlara sandviç yediriyormuş. Bana o da yok.
Aha, Evkuran bunları duyuyorsun.
Profesyonellikten çok uzak abi. Profesyonellikten çok uzak.
<laughs> Bunları kesinlikle duyman lazım. Oyuncular bayağı dertli, bayağı şikayetçi. Koçek'ten herhalde değil mi?
Hayır biz istemiyoruz.
Başka şikayetler varsa dile getirelim.
Biz
Evet.
Biz öyle spor, biz yapamıyoruz abi işte onu.
antrenörümüzü istemiyoruz.
Vallahi ben eski antrenörümü çok özledim.
Anladın mı? Biz işimizi yaptığımız kapıya da arkamızı dönemiyoruz yine de yani. Şartlar ne olursa olsun yapamıyoruz onu ama onlar suistimal ediyor.
Hayır biz kendi aramızda mesela toplanıyoruz. Göndermek istiyoruz Onur Yüzdağ kardeşimizi. Olmuyor yani.
Evet.
Kendisi çok güçsüz bir arkadaşımız ve gitmek istemiyor. Biz anlamadık. Yani biz burada her seferinde hani evlerde toplanıyoruz, burada toplanıyoruz. Kendi aramızda oylama yapıyoruz. Göndermek istiyoruz. Kendisi inatla geliyor.
Gitmiyor.
Yani hani evet.
Bir de maç kazanıyoruz abi. Her hafta kazanıyoruz.
Acaba MasterChef'e mi göndersek?
Öyle bir şey var.
Hayır, biz çok mağduruz. Yardım ederseniz çok seviniriz yani.
Onur MasterChef'e mi göndersek? İlk yemekte hemen gönderirler zaten. Şefler hemen gönderiyor.
Haftaya bir imza toplayalım abi. Katılırsanız çok seviniriz hep beraber. İmza toplayalım.
Şaka yapıyoruz. <laughs>
Yo ben ciddiyim ben.
<laughs>
Ben şaka yapıyorum.
Ben ciddiyim.
Evkuran bayağı ciddiler, ciddi ciddi söylüyorlar. <laughs> Evet, evet.
Mustafa Evkuran abi yok, ona yok.
Yok.
Ona yok.
Onur'un şikayetleri, Onur'dan şikayetleri dile getirdi.
Onur'dan çok ağır şikayetçiyim abi Onur'dan.
Bugün rotasyonda da bayağı bir yanlışlar vardı galiba.
Çok.
Bilmiyorum yani, bayağı bir yanlış oldu. 3 atan adam dışarı çıkıyor, atamayan oynuyor.
En sıcaktan içeri aldı beni, oyundan aldı.
Yani neler oldu neler oldu. Smaçı kalkan adama smaçı dur dedi, el freni çek dedi, dur yap dedi. Neler görüyoruz, neler görüyoruz yani.
Ben artık kıskandığımı düşünmeye başladım abi başarımızı.
Evet. Kesinlikle. Peki üçünüze de sormak istiyorum.
Burada izlerken işin içini yiyor.
Bugün gelen 30 sayı için ne diyeceksiniz? 26 sayı yediniz, 30 sayı attınız. 4 sayıyla maç bitti.
Vallahi kıran kırana bir maçtı. Ortada zaten 30'a 26. Arkadaş 29'unu attı. Bir tane de fauller işte Akın kardeşimiz attı.
Olsun gene kazanmış. Olsun güzel.
Yine güzel galibiyet oldu.
Gene güzel.